Arkadaşlar hepinize yeni bir maç vlogundan selamlar. Bu maç vlogu diğer maç vloglarından çok ama çok farklı. Yani ben geceden heyecandan bazen kalktım, tekrar yattım, kıvrandım, tekrar yattım. Sabah kalktım, yerimi değiştirdim o derece, çünkü play-out maçı oynayacağız. Bu demek oluyor ki bölgesel amatör ligden düşecek takım ve sal klasmanda çıkacak takım oynuyor. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar, biraz karmaşık ama bölgesel amatör ligde örnek veriyorum İstanbul grubunda 16 tane takım var. Bunlardan 4'ü düşüyor ve onun üstündeki 12 ve 13. sırada yer alan takımlar iki klasman grubunun ikincileriyle kura çekim sonucunda eşleşiyor. Biz Ali Beyköy ile eşleştik. Diğer grup biraz daha karışık, o haftaya olacak sanırım. Ali Beyköy çok zor bir rakip çünkü baktığımızda maçlarına şampiyon olan Galata ile iki maçta da yanılmıyorsam berabere kaldı. Ve BAL takımı, yani bölgesel amatör lig takımı, biz süper amatör lig takımıyız. Tabii ki bizim takımımızda daha önce bu liglerde oynayan adamlar var. Ben de dahil olmak üzere. Ama çok zor bir maç olacak. Taraftarımızın hınca hınç Beylerbeyi stadını dolduracağına inanıyorum. Çünkü çok önemli bir maç ve kulüp tarihinde hiçbir zaman bölgesel amatör lig olmadı. Bizler geçen sene ilk defa kulübü gruplarda şampiyon yaptık. Sal klasmana yükseldik. Sal klasmanda maalesef umduğumuzu bulamadık. İlk 3 maçta ben oynamamıştım. Biliyordur beni tanıyanlar. Fakat önemli olan bu değil. Bugün tekrardan bu seviyeye geldik ve çok çok önemli bir noktadayız. İlk defa bölgesel amatör lige bu kadar yakın olduğunu inanıyorum takımın. Ve 2 senedir buradayım. Bu zevki yaşamak istiyorum. Çok zor bir durum ama gerçekten zor bir maç olacak. Bunun da farkındayım. Maçtan galip gelmek istiyoruz. Bunu herkesin istediğine eminim. Çok zor olacak. Ama mücadele edenlerin kazanacağı bir maç olacak. Ali Beyköy düşmek istemiyor. Biz çıkmak istiyoruz. İnşallah sonunda kazanan biz oluruz arkadaşlar. Çünkü gerçekten son 4 senemde 3. şampiyonluğum olacak. Tabii ki Bal Ligi'ne çıkma seviyesinde 3. takım oluyor.
Gülsuyu ve inşallah da bunu yaşarız bugün. Bakalım bugün bize ne getirecek arkadaşlar. Kahvaltımı yapıp sonra yola çıkacağım. Taraftar 12'de kulübün orada buluşmaya başlayacakmış. Eğer ki olursa görüntüler, maçtan görüntüler kesinlikle gelecek. Her anını çekmeye çalışacağım. Gerçekten çok doyurucu bir vlog olacak ama inşallah sonu çok güzel biter. Çünkü bitmezse çok üzülürüm. Nasıl, ne yaparım onu da bilmiyorum. Her şey gönlümüzce olsun.
Kullanacak. Kullanıldı köşe vuruşu. Kafalardan seken top açıldı ceza sahası dışına Ömer Gülmez. Kafayla topu doldurdu. Ceza sahası ön çizgisinde yerde kalan oyuncu var ama Gülsuyu'nun Sal klasman grubuna bu sahada Vefa galibiyetiyle başladı. Gülsuyu sevgili spor severler. Ramazan Bal vuruşu dışarı gitti. Çevre kontrolünü yaptı. Engin döndü sol kanada. Korhan topla birlikte hareketlendi. Korhan savunma dönmeye çalışıyor Gülsuyu'nda. Orta geldi. Ceza sahasına kafa vuruşu dışarı gitti. İşte tribünler ekranlarınızda Gülsuyu taraftarları. Müthiş bir seyirci potansiyeli. Diğer tarafta da Ali Beyköy taraftarları. Sevgili spor severler, faul atışı kullanılacak. Hem Facebook hem YouTube ortak yayını sizlerle birlikteyiz. Engin aşırttı topu. Ceza sahası içi vuruş savunma. Uğurcan. Türker Samet araya girdi. Boran topu kontrol etti. Mehmet Aydın ve Efe Obarıcı oluşturan isim kullanıldı. Atış Osman. Üzerine gelen topu tokatladı. Ardından vuruş yeri Osman. Boşta kalan top. Mevlüt. Etkili atak. Ali Beyköy adına Mehmet Aydın. Faul. Türker Samet atışı kullandı. Kafayı savunma vurdu. Ali Beyköy'de Hasan. Korhan. Atağın yönü sol kanat. Orta ceza sahası içine Osman. Kafayı vuran Efe. Engin. Enes. Aldı sağına Yunus'u. Dörtlü savunma geldi. Enes'in önüne Engin. Ara pası. Ceza sahası içi top yere gidiyor. Ali Beyköy 1-0 öne geçti Enes. Ali Beyköy 1-0 öne geçti. Gol bir kez daha ekranlarında. Enes. Yedek kulübesi adeta oyun alanına yığıldı.
Atışı kullandı. Ters bir vuruş. Ömer'den Müslüm korner. Duraklama dakikalarında köşe vuruşu kullanılacak. Bu duraklama vuruşundan sonra eğer tecrübem beni yanıltmazsa son düdüğü çalabilir Oğuzhan Demir. Kullanıldı köşe vuruşu Uğurcan. Aynı Gülsuyu taraftarları da oyuncuları tribüne çağırıyor. İşte ekranlarınıza geliyor. Oyuncular da bir an önce başla dedi hocam dedi. Gerekli kontroller yapıldıktan sonra Gülsuyu'nun vuruşuyla maç başlıyor. İkinci yarısı. İkinci yarıda oyuncu değişikliği. Mehmet Aydın. Mehmet Aydın savunma dengesiz yakalandı. Mehmet Aydın savunmanın üstüne gitti. Döndü sol kanada Mehmet Aydın. Recep Tayyip. Recep Tayyip'in pası sol kanada. Ceza sahası. Korhan. Onun ortası. Ceza sahası öncesi de boşta kalan topu çıkartan Uğurcan. Şut açısı aradı. Ömer vurdu. Savunmadan döndü top. Hasan. Çıkar topu geriye. Ömer. Ömer'in vuruşu. Korner. Ömer. Pası sağ kanada. Sol ayak. Orta geldi ceza sahasına. Kafa vuruşu son anda uzanıyor. Topu çıkarıyor Osman. Murat Ulu ve Yasin Korkmaz. Oyuna dahil olan iki isim. Kullanıldı atış, top oyunu dışında. 65. dakika. Yasin Korkmaz. Türker Samet. Recep Tayyip. Recep Tayyip. Atışı kullandı. Mevlüt pas hatası yaptı. Hasan Çaylan. Yasin. Hasan takipteydi. Hasan Üstünbücü.
Yasin Korkmaz birebir pozisyonda topu kafayla karşıladı. Recep Tayyip. Recep Tayyip'in ortası Muhammed. Aykut. Recep Tayyip. Korhan mücadelesi. Recep Tayyip. Türker Samet. Taç. Türker Samet taç atışını kullandı. Korhan ters bir vuruş yaptı. Aykut hatayı telafi etti. Yasin Korkmaz. Eren Sarıkaya. Metehan. Murat çaprazda ama bayrak havada. Emre top istiyor ceza sahası içinde. Orta geldi ceza sahasına. Çift yumruk. Müslüm. Ardından tekrar Müslüm topun sahibi. Türker Samet. Atışı kullandı. Top fileye gitti. Türker Samet. Bir birlik beraberlik. Türker Samet. Türker Samet'in golü bir birlik beraberlik. İşte gol ekranlarınızda. Türker Samet konuşma yapıyor. Ve Gülsuyu taraftarları o bölüm şimdi polis çemberine alındı. Bir barikat ördü polis o bölüme. Diğer bölüme de Ali Beyköy taraftarlarının olduğu bölüme polis şimdi barikat çekti. Ne olduysa Türker Samet'in golünden sonra oldu. Protokol tribünün ön bölümü tamamen boşaltıldı. Ön bölümde sadece birkaç kişi kaldı. Federasyon temsilcileri de şimdi görüşmeler yapıyor. Emniyet güçleri tribünlere hakim olduğunu hatırlatalım. Tribünlere atmayın sahaya bir şey diyor Uğurcan. Engin'in o bölümde tribünlerle diyaloğu. Eren Sarıkaya Engin'i o bölümden aldı. Maç yeniden gerginleşti. 90+8.
Engin o bölümden almak istedi Eren. Ondan sonra ortam gerildi. Tribünlerden atılan maddeler vardı. Açılın diyor Oğuzhan Demir. Murat sarı kart gördü. Ramazan. Onun ortası Emre. Kalesinden çıkan Müslüm, ona yapılan hareket faul. Engin Gülen. Faul. Gene bir gerginlik o bölümde. Bakıyorum şimdi yardımcılarının yanına çağırdı. Maçın hakemi ya emniyeti sağlayın ya da tribünleri boşaltacağım şeklinde bir diyaloğu var Oğuzhan Demir'in.
Hocam bir sakinleşin. Hocam bir sakinleştirelim. Tamam, özür diliyorum. Tekrar
Şimdi saha içindeki diyalog ekranlarınıza geliyor. Ramazan Bal. Ramazan savunmanın üstüne üstüne gitti. Ramazan yaptı ortasını. Kafayı vuran Korhan, ardından Ömer, Eren Sarıkaya, Murat, Recep Tayyip. Recep Tayyip'in yerden ortası. Ceza sahası içinde karambol var, o karambolden topu çıkartıyor. Ali Beyköy savunması Uğurcan. Recep Tayyip. Onun ortası Emre. Çıkart topu geriye. Türker Samet. Sol ayak vurdu. Savunmadan döndü top. Ardından orta geldi ceza sahası içine. Kullanıldı atış. Kaan topu çevirmek istedi. 90 dakika tamamlandı. Evet. Şimdi ikinci kez başlama vuruşu yapıldı. Duraklamalarda Mevlüt, Recep Tayyip, Emre, Azat. Pas sağ kanada Emre Yılmaz. Onun ortası Koner, Uğurcan, Kaan, Yasin. Emirhan'dan önce müdahaleyi yaptı. Ardından da Ömer. Emre. Topun gelişine vuruş dışarı gitti. Kaan. Taç. Hasan kendini yere bıraktı. Yasin Korkmaz hemen yardımına koştu. Sanırım kramp girdi ayağına. Engin sağ kanattaki boşluğu değerlendirdi Engin. Uğurcan geldi karşısına. Sol ayak orta ceza sahasına. Kafayı vuran savunma Gülsuyu'nda. Engin derinlemesine düşündü. Hasan sekiyor. Onun yardımına Yasin Korkmaz ve sağlık ekibi geldi. Kullanıldı atış. Müslüm çift yumruk. Erkam. Erkam. Recep Tayyip. Korhan topa yakın. Korhan. Ardından baskı. Erkam out. Para atışı yapılıyor. İki kaptan yan yana. Kaan ve Ramazan Bal. İkisi de 23 numara. İkisinde de kaptanlık bazı bantı var. Penaltı atışlarında. Penaltı atışları diğer tarafa yapılacak.
Altıncı penaltısı Ali Beyköy'ün Eyüp temsilcisinin Rasim Ertan. Rasim penaltıyı kaçırdı. Rasim Ertan penaltıyı kaçırdı. Altıncı penaltı atışı kader penaltısı. Yasin Korkmaz.
Tebrikler hocam. İstediğiniz oldu. Hocam hangi ya? Ama bal liginde ilk defa gördüm lan böyle bir şey. Penaltı tekrarlıyor. Varda liginde böyle bir şey var ya. Bak varda görmüyorlar bunu, siz gördünüz.
Kader penaltısı.
Böyle bir şey var.
Maçın yardımcı hakemi uyarılarda bulunuyor. Kaleci Müslüm'e bir ayağının çizgili olması gerektiğini söylüyor. Yasin Korkmaz. Kader penaltısı. Heyecanın arttığı dakikalar.
Gülsü sizin kadar istemedi kazanmak. Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Yasin Korkmaz geliyor topun üzerine. Yasin topu fileye gönderiyor. Önümüzdeki sezon Gülsuyu Bal Ligi'nde. Yasin Korkmaz. Görülmeye değer bir sevinç o bölümde. Yasin Korkmaz. Tabii bulunduğumuz platform dolayısıyla sallanıyor. Penaltı atışlarında Türker Samet ilk penaltıyı kullandı. Gülsuyu'nda topu fileye gönderemedi. Ardından Recep Tayyip Emre Yatan, Muhammed Kaya, Uğurcan ve Yasin Korkmaz penaltı atışlarında topu fileye gönderen isimlerdi. Ali Beyköy'de Kaan ilk penaltıyı kullandı, topu fileye gönderdi. Korhan, İkinci penaltıda topu filelere gönderdi. Ömer penaltı atışından faydalanamadı. Emirhan Nevzat penaltı atışını gole çevirdi. Engin penaltı atışını gole çevirdi ve Rasim Ertan penaltı atışını gole çeviremeyen isim. Son penaltıda Yasin Korkmaz kader penaltısında topun başına geçti. Meşin varlığı filelere gönderdi. İşte tribündeki sevinç ekranlarınıza geliyor. Şu ana kadar playoff'tan gelen, yani süper amatörden gelip baraj maçı oynayan Bal Ligi'ndeki takımlarla sanırım ya 4 ya da 5 takım başarıyı elde etmişti. Bunlardan biri de Gülsuyu. O bölümde teknik heyet Arkın Anafarta yöneticileriyle birlikte Gülsuyu önümüzdeki sezon Bal Ligi'nde. Böylelikle Maltepe temsilcisinin önümüzdeki sezon iki takımı Maltepe'den sonra Gülsuyu da Bal Ligi'ne çıkan taraf. Bizim için zor bir yayındı. İnternetin sinyalinin kopması, internet cihazımızın kırılması ama hepsinin üstesinden geldik. Kopmalar da olsa öyle ya da böyle bu yayını ekranlarınıza taşıdık. O bölümdeki sevinç gösterileri ekranlarınıza geliyor. Sal klasman grubunda bir kez daha hatırlatalım. Şu ana kadar mağlup olmadı. Gülsuyu.
Dolanıyor şu an.
Evet, Mami'yleyiz. Mami, ne düşünüyorsun? Ne söylemek istersin? Türkiye'de burada.
Ya çok mücadele ettik arkadaşlar.
Bu arada büyük topçusun, kabul eder misin?
Kesinlikle.
Bu kadar mütevazı olma lütfen.
Kesinlikle. <laughs>
Ben bunları tartışacağız daha sonra özel olarak.
Aynen, ben geleceğim Sultanbeyli'ye için kahveye.
Ama evet tamam. Ama herkesin payı var. Yani bugün biz kazandıysak Basri abinin bile, ya bile diyorum şu an yanlış anlaşılmasın bu durum. Sahada olmadığı için bundan ötürü yorum yaptım.
Kantincimize dahil.
Yani herkesin emeği büyük. Kar, kış, kıyamet, biraz
Rica ederim.
10 ay.
konuşabilirim yani. 10 ay mı çalış? Ben Kasım'ın 1'inde katıldım bu arada.
10 ay.
Ha, 20 senedir de futbol oynuyorum. Bunun altını çiziyorum. Bu kadar karakterli bir takımla daha önce hiç karşılaşmamıştım. Kendimi bu konuda çok şanslı hissediyorum. Maça gelirsek eğer bu üçlü bugün fileleri buluşturdu.
Benim rezil penaltı anasını satayım.
Ama müthiş bir iki golüyle bizi oyunda tuttu.
Ama frikikte uzatma. Aynen.
Tamam, ben oyunda tuttum arkadaşlar sizi. Ben dedim ki arkadaşlar gelin buraya dedim, tuttum oyunda.
Yasin son penaltıyı attı. Yani bu büyük bir mutluluğu bize getirdi. Gerçi hepimizin.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi şimdi? İyi topçular penaltı atamıyormuş ya.
Atamıyor.
Öyle bir
Var öyle bir şey, var.
O zaman
durum varmış yani.
Var öyle bir şey.
inceden bana sallıyorsun. Çatala vurdum ama.
Bir tık sallıyorum, bir tık sallıyorum. <laughs>
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Yasin'e destek olun.
Görüşürüz.
Yasin'e destek olun.